Ben e, bu eve geldiğimde e, bu kadar kimseye bir şeyler beslemedim. İki, iki buçuk ay sonra sadece gözlü oldu e, ve gözlüğe de aşık oldum. Bunu bir kez daha söylüyorum. E, dün rahatsızlığımdan dolayı gelemedim. Gala ile alakalı bir şey değil. Galada da fark ettim sadece susman değil. <laughs> i̇şte çıkardın ceketini verdin, üşüdüğünü hissettin, yanında oldun. Aslında yani, i̇şte bu bir e, yani şimdi ben, ben samimiyetine inandım. Şimdi dışarıdan gözlerin benimle alakalı duymuşluk şeyleri var ve benim tam duygularımı yansıtamadığım şeyler var. Bunları da gözde de biriktiği zaman Ünal'ı samimiyetsiz görebilir ama benim ona olan ilgimi bu kadar insanın görmesi, benim olan aşkımı bu kadar insanın görmesi ve gözüne baktığım kadının görmemesi biraz da yıkıyor beni biraz da o inciltiyor. Görmemesi Ö mi, karşılık bulmaması mı? Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, emin olun benim ya yani ben e, hani bu duygularımı gözleye vermiş olduğum duygularını ve onun gözlerinin içine bakarak ona yansıtmış olduğum şeyleri inanın heykel tıraşa e, bakmış olsaydım o canlanırdı. Öyle söyleyeyim. E, bu konu üzerinden gözlerinin üstüne kesinlikle gelinmesini istemiyorum. E, ben gene aşığım, gene seviyorum onu. Ve arkadaşlardan da buradan gelinler adayınlar, adaylarına da bir şey rica edeceğim. Beni bu hafta elemelerini rica ediyorum. Ya saçma mı ya. E, yani kalmak istemiyorum çünkü. Dur bu sözleri Onur'a da söyledin. Onu da vereceğim. Onu da göstereceğim. Ben bir şey söyleyebilir miyim <laughs> Seda Hanım? E, bu kadar umursamazsın ya Gözler. <laughs> Niye herkese Ünal nerede? Arka tarafta Ünal nerede? Ünal ben Ünal söyledim mi? Ünal öyle mi? Ünal böyle mi diye soruyorsun. Ben umursamazım dedim mi ya da? Yaptığın şu konuşmaya baktığın zaman ben seni umursayan bir kadın olarak görmüyorum ya. O zaman Gökhan'cığım yanlış görmüşsün. Az önce düzelttim sana da düzeltiyorum. <laughs> Tamamen Kemal'le farklı bir konu konuşmamızdan ötürü bu kaynaklandı. Yani yani, bak, yok yok Allah aşkına bir yok şey Gördüğünüz görüntü üzerine ya. yorum yaptığınız için. Ya böyle tek konuşmasın şey abi. Senden alın. tek bir şey alın, ben rica ben rahatsız oluyorum yani bunu. Bak tek bir şey rica ediyorum senden. Beni dinler misin? Bak rica ediyorum. Seni dinlemiyorum gözle Eğer ben, ben senin kardeşinsem... Sus rica ediyorum. Yok. Onu reddettiğin için mi üzülüyorsun? Yürüyemediği için. Ağlama. Sen ağlama. <laughs> Böyle ağlamam olur ya. Yani. Erkekler de ağlar ya. Sevince hep ağlar. Bence bu daha büyük bir güç. The <laughs>